Yavrularını ağzında taşıyan fedakar çene balığı. Doğada birçok canlı yavrularını koruyabilmek için büyük zahmetlere katlanır. Onları gizler, özenle bir yere yerleştirir, tehlike anında başka bir yere götürür, haftalarca başında nöbet bekler, hatta ağzında taşır. İşte bu fedakar canlılardan biri de çene balığı. Baş kısmı sarı renkte olan erkek çene balıkları Asya'nın güney kıyılarında yaşar. Bu canlının güçlü bir çene yapısı vardır. Çenesini bir duvarcı ustası gibi kullanarak yavrularını bırakabileceği bir yuva hazırlar. Yuvasını yapmaya başlarken ilk olarak ağız dolusu kumu oyuktan alıp dışarı bırakır. Bu faaliyet oyuk iyice derinleşinceye kadar devam eder ve artık yavrularıyla yerleşeceği yuvası hazırdır. Bu küçük balık güçlü çenesini sadece yuva yapımı için kullanmakla kalmaz, çiftleşme sonrasında döllenen dört yüz civarındaki yumurtayı da olgunlaşıp yavru haline gelene kadar ağzında taşır. Bu süre ortalama on gündür. on gün boyunca beslenmez ve yumurtaların bakımı için diğer aktivitelerini yavaşlatır. Çene balığı dişleri olmasına rağmen yumurtalara hiç zarar vermez. Onları asla yutmaz. Ayrıca yumurtaların havalanmasını ve temiz bir halde kalmasını da sağlar. onuncu günün sonunda yavrular yumurtadan çıkınca onları itinayla hazırladığı yuvaya bırakır. Bu aşamadan sonra da çene balığı yavruların hayatta kalması için çok özen gösterir. Onları tehlikelere karşı korur, beslenmelerine yardımcı olur. Çene balığının yavrularını korumak için gösterdiği bu fedakarlık, Allah'ın canlılarda tecelli eden, koruyan, rızık veren sıfatlarının bir tecellisidir. Şuuru olmayan bir balığa yavrularını ağzında taşımayı ilham eden, onları korumak için yuva inşa ettirme yeteneği veren, bunun için onlarda güçlü bir çene yaratan Allah'tır.